Yapıyor. Ne oda arkadaşı, onun üniversite arkadaşları kilittir. Kilidi açarsan, bakkala gitsen her şey bakkalda var, her şey görebileceksin. Çünkü o oda arkadaşı kilit isimdir. O çok şeyleri biliyor ama kız söyleyemiyor. Üniversitedeki müdürler onu süstürüyor, ayarlamaya çalışıyorlar. Son kamerayı siyah beyaza çevirmişler. Kim onu, Rojin'i orada kim götürdü, Rojin'in başına ne geldi? Her şeyi ayarlamaya çalışıyorlar. Rojin bir kırsal köyde kaybolmadı. Kırsal köylerden bile kameralar vardır şu anda. Rahatlıkla her şey çözülebilirler. Baz istasyonu olsun, telefon sinyalleri olsun, ne olursa olsun kolaylıklar çoktur. Ama değerlendirseler çok iyi olur. Şu anda ben bunu rica ediyorum. Diyorum ki telefon sinyalleri şeye alsınlar, baz istasyonu daralmaya alsınlar. Kolaylıkla yani bir ipucuya, bir delile rastlanacaklar. Bunu rica ediyorum. Buyurun abla. Ne sormak istiyorsam sorun.
Biz de senin sesine ses olacağımıza en başından beri söz verdik. Hatta ne zaman ihtiyacı olsa ekibim yanında, ben zaten yanındayım. Bu iş sonuçlanana kadar, suçlular bulunana kadar burada olmaya, senin sorularını kendi sorularımız bilip sormaya devam edeceğiz Nizamettin abi. En başında söz verdiğimiz gibi.
Bunu da dile getirmek istiyorum. Sizin çabanız çok oldu. Çalışmalarınız gayet iyiydi. Benim dediğim gibi oldu. Yaptınız görevinizi doğru, birebir görevinizi yaptınız. Kameramancı gitmiş, gitti Van'a, tel örgün orası, telefonu kaybolduğu yer, Rojin'in cansız bedeni Molla Kasım'da gördüğü yer, bekçilerde sordunuz, nerede gerekirse sordunuz. Ama görevinizi yaptınız, göl kenarına gittiniz, çekimleri yaptınız. Ama sizi dinleyen kim? Sizi ciddiye alan kimdi? Ciddiye almadılar ki. Hep soruların karşısındaki cevapları hiçbir tanesini alamadık. Telefona ne oldu? Cevap yok. Biz şunu açmışız, WhatsApp kalmış. Başörtüsü ne oldu? Başörtüsü nerede bulundu? Başörtüsü suyun içinde miydi yoksa birisi oraya attı? Onun da cevabı yoktur. Bir baba olarak gidiyorum. Yazılı bir cevap yoktur. Çok şeylerin cevapsız hep karşılaşıyoruz. İki seferde savcılıkla görüşüyoruz. Çok güzel anlatıyor. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar. Saygı da gösteriyorlar. Onu da inkar etmiyorum. Ama net olarak bir cevap alamadık. Bu katiller kimdir? Kim Rojin'in başına ne getirdi? 2 ay, 2,5 aydır hala aydınlanmadı bu mesele. Bunu istiyorum.
Şimdi kimsenin görevini yaptığından şüphemiz yok. Biliyorsun biz Orhan Bey'le ikimiz kalktık, Van'a kadar gittik. Bütün kapılar bize açıldı. Okula da girdik, üniversiteye de girdik, bütün kameralara da baktık. Emniyete de girdik, sağ olsunlar bütün sorularımıza yanıt verdiler.
Ama baba artık isyanın eşiğinde. Artık diyor ki net bir şekilde dosyada sorulan soruların yanıtlarını bekliyoruz. Nizamettin abi şimdi basına sızdırıldı. Ne sızdırıldı? İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun 1. İhtisas Kurulu'nda yapılan detaylı otopsi raporu. Aktaracağım şimdi. Elimizdeki detayları aktaracağım size. Daha fazlasına da ulaştık bu arada Orhan Bey'le. Onları da paylaşacağım. Ama seninle beraber konuşalım istiyorum Nizamettin abi.
Buyurun abla. 80 tane numune aldılar. Bu numunelerin değerlendirmesi lazımdır. Şimdi bu çocuk kaç gün önce rahmet etti? Midesinde hangi yemek vardır? <clears throat> Bu nasıl oldu? Bunların cevapları ben hepsini tek tek istiyorum. Ben bir baba olarak evladımı kaybetmişim ama bu evladım nasıl oldu? Nerede kayboldu? Kaç gün önce rahmet etmiş? Hangi suda boğulmuş? Veyahut karada boğuldular, boğazına sıkıştırarak götürdüler, oraya bıraktılar sonradan. Ben bunların cevabını net olarak, yazılı olarak istiyorum. Buyurun abla, ne diyeceksiniz buyurun.
Şimdi bu elimizdeki bilgileri aktaralım. İhtisas Kurumu'ndan çıkan otopsi raporunun ilk sonuçlarını paylaşalım. Ne itirazların var, ne soruların var üzerinde, ne aşamada onları da aktaracağım size. Kimsenin bilmediklerini de aktaracağız burada. Şimdi Rojin'den alınan 79 adet numune ve 5 tırnak İstanbul Adli Kurumu'na gönderildi. Birinci İhtisas Kurulu'nda yapılan detaylı otopsinin sonucu da çıktı. Raporda ilk ön inceleme otopsisinde şüpheli bir duruma rastlanmadığı ifade ediliyor. Cümle cümle gideceğim Nizamettin abi. Şüpheli bir durum yok diyor. Oysa ki bizim bir sürü şüphemiz var. Bir şey söylemek ister misin Nizamettin abi burada?
Şimdi raporda net olarak ne yazıyor? Sadece ön otopsiden mi bahsettiler sonucu?
Şimdi bu birinci ihtisas kurulunda yapılan detaylı otopsinin sonucu basına sızan. Bugün bütün basına sızdığı için biz de paylaşıyoruz. Tamam mı? Diyor ki şüpheli bir durum yoktu diyor. İlk ama geleceğim devamına. Şüpheli bir duruma rastlanmadığı ifade ediliyor. Devamını da söyleyeyim. Ama önce şunu söyleyelim. Bizim şüphelerimiz neler? Altını çizmek için söylüyorum. Bu arada avukatların dosyaya o şüpheleri detaylıca eklediler, ekleyecekler, soruları var biliyorum. Ama biz de burada Rojin'in arkasındayız. Gerçeklerde konuk aldığımız Nizamettin abinin arkasındayız. O yüzden şüpheli bir duruma rastlanmadığı ifadesine cevaben şüphelerimizin tekrar altını çiziyoruz. Şüphemiz çok.
Ablacığım, Şimdi durum şu. Rojin ile kısa bir yazılı olarak iki kelimelik şüphemiz yoktur. Herhangi bir şüphe yoktur. Böyle bir cümleyle bitmez. Çünkü çok sorular vardır. Çok soru işaretleri vardır. Peki o iki erkek danası onlar kime aittir?
Evet.
Onlar nedir? Niye onların cevabını vermiyorlar? Çocuğun karnında su yok, kabul etmiş, şişme yoktur. Bu çocuk nerede? Karada mı boğuldular? Ellerinde kaldı, sonra götürdüler, oraya bıraktılar. Bu telefon sinyalleri niye daralmaya almıyorlar? Bunların hepsi soru işaretidir. Hepsi de farzdır. Bunları yapması gereken şeylerdir. Ama iki sayfalık iki kelime yazıyla, iki sıra yazıyla okuyan herhangi bir şeye rastlanmadı, şüpheli bir şeye rastlanmadı, gitti. Dosyayı kapatalım. Ben öyle kesinlikle kabul etmem. Ben şu anda isyandayım, isyan ediyorum. Çok zor durumdayım hem ben hem ailem. Olmazsa eğer en son, yani son duruma gelirse ben niyetlenmişim, gideceğim Van'a, gerekirse adliyenin önünde olsa, gerekirse yurdun içinde olsa orada bir çadır kuracağım ya da dışarıda yatacağız ailemle beraber. Son bu ne çıkıyorsa çıkartın, bu katiller kimdir? Rojin'e kim zarar vermişse net olarak bana bir cevap versinler, ondan sonra ben duracağım. Delilli olarak, tespitli olarak bana göstersinler. Diyorlar ki Rojin intihar etmiş. Rojin intihar etmiş, terlikleri nerededir? O kadar arama ettiniz. Peki intihar edilecek bir delili vardır. Bir iz vardır, bir kamera vardır. Kamera görüntüsü var mı suyun içine girmiş? Getirsinler bana, buyurun ben kabul ederim. Ama darp izlerine ne diyorsunuz? Peki o kadar darp izi vardır, boğazı patlaktır, ayaklarında ip izi vardır, sırtında darp izi vardır, karnında su yoktur. Bunlar hepsi soru işaretidir. Elə bu şekilde bunlar böyle kapatmaya çalışsa kesinlikle ben kabul etmem. Ben bunu her zaman itiraz edeceğim. Birebir istiyorum. Benim öz hakkımdır. Benim evladım kaybolmuş, canım gitmiş. Ben peşini bırakmayacağım bu dosyanın elə o şekilde, kolay bir şekilde.
Şimdi buraya bir adli tıp profesörü getirdik arkadaşlar. Profesör Doktor Nevzat Alkan Hoca geldi. Oturdu yerine. Hoca raporun detaylarına da hakim. Bu kadarını söyleyeyim. Oturdu yerine ve dedi ki bu kendi hayatına son verme vakası değildir. Net bir şekilde söyleyebilirim dedi. Hatta şu an hazırlıksız söylüyorum rejiye ama mümkün olabilirse biz Nevzat Hoca'ya 3 VTR halinde şüphelerimizi hazırladık. Bilemiyorum, bu yayın içinde bulabilirseniz arkadaşlar, sisteme yüklenebilirse onları yayınlayabiliriz. Şüphelerimizi tek tek VTR haline getirip hocaya sormuştuk. Bu soruların arkasındayız.
Net cinayet demişti.
Net cinayet dedi.
Net olarak cinayet dedi. Şimdi babanın dediği gibi iki erkek DNA'sı hiç yalanlanmadı bakın bugüne kadar. Hadi diyelim o yok. 47 kişinin DNA'sı niye alındı o zaman?
Neyle karşılaştırılacak?
Şimdi bence o işin devamı Orhan Bey.
Yani
Bu çıkan aslında bu raporun sızdırılmış olması doğru değil. Dosya tamamlanmadan sızdırılmış olan bir rapor var şu anda. Ama dosyanın devamında ve tamamında neler var? İki DNA var, kimseyle eşleşmiyor. O
tabii hiç yalanlanmıyor.
Dosya devamlı, abla dosya devamlı bizimle eksik olarak karşımıza geldi.
sorularımız ayrı.
Bu denaları da ben gözümle gördüm. Okuduk orada dosya gelmişti. Bunu da ben sızdırdım. İçim yanıyordu. Ben dedim herkes bilsin. Bildiğim her şeyi ben söyledim televizyonlarda. Dediler ki, hatta dediler ki gizlilik kararı vardır. Ben ciğerim yanıyordu. Ben hiçbir şey dinlemeden ben sızdırdım, söyledim. Doğrusu neyse ben onu söyledim. 2 tane dana vardır. Ben 3 tane demedim. Ben 5 tane demedim. Onların dosyada ne yazlıydı ben onu söyledim.
Evet, iki DNA var. Şüpheli üzerinden çıkan ve erkek DNA'sı bu arada. O da tespit edilmiş durumda.
Evet.
Ne oldu soruyoruz bunlara. Peki devamını okuyayım. Neyi okuyorum arkadaşlar? Adli Tıp Kurumu'nun 1. İhtisas Kurulu'nda yapılan Rojin'e ait detaylı otopsinin ilk sonuçlarını okuyorum. Jandarma Kriminal Başkanlığı'nda da iç çamaşırları ve hırkasının Rojin'in numunelerinde şüpheli bir durum tespit edilemedi diyor. Yani bu ne demek? Hemen devamındaki cümleyle anlayacaksınız. Adli Tıp Başkanlığı 1. İhtisas Kurulu tarafından verilen kesin sonuçta darp, cebir, zehirlenme, cinsel saldırı, travmatik bir olay gibi hiçbir şüpheye rastlanmadı diyor.
Şimdi ben bundan şaşırıyorum. Bunlar niye o kadar itiraz ediyorlar ki? O darp izleri niye itiraz ediyorlar? O boğazın altındaki boğaz bu patlaktır. Bizim hakim doktor gözlemci girmiş. Onu orada yazmışlar, bakmışlar, kabul etmişler. Karnında su yoktur, kabul etmişler. Niye bunu o kadar intihara meyilli konuşuyorlar? Ben bunu anlamadım. Yani Rojin onların da evladıdır. Elini vicdanına koysunlar, vicdan olarak konuşsunlar. Bugün dünyadır, yarın öbür dünyadır, yarın öbür dünyaya gideceğiz. Allah'a hesap vereceğiz. Kim olursa olsun. Terazi vardır. Günahımız yazıyor, hayrımız yazıyor. Sağ kolda, sol kolda günah hayırlar yazıyorlar. Kimse vicdanını satmasın. Ben herkese diyorum.